Trendtopic kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Transfer haberine geçmeden önce kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Beşiktaş taraftarını üzecek bir haberle karşınızdayım. Jadon Sancho Beşiktaş'a gelmek üzereydi. Futbol dünyasında yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biriydi. İngiliz yıldız uzun süredir Manchester United'da mutsuz olduğu ve ayrılmak istediği haberleriyle gündemdeydi. Avrupa'nın dört bir yandan teklifler aldı Jadon Sancho ve bu teklifler arasında Beşiktaş'ın teklifi de vardı. Tabi siyah beyazlılar Sancho'yu kadrosuna katmak için önemli bir adım attı. Görmüşsünüzdür, Instagram hesaplarından veya X hesaplarından video paylaştılar Beşiktaş. Orada bir sürü futbolcu oynadı oyuncu olarak. Hatta İngiltere'de bu transferin bitme ihtimali yüksek olarak gösteriliyordu. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. Beşiktaş yönetimi hem oyuncuya cazip bir maaş hem de Manchester United'a kiralama bedeli teklif etti. Fakat Sancho tüm teklifleri tek tek değerlendirdi ve sürpriz bir karar verdi. Yalnızca Beşiktaş'tan değil, diğer kulüplerden gelen teklifleri de geri çevirdi. Nedeni ise netti. Çünkü Jadon Sancho Juventus'ta forma giymek istiyor arkadaşlar. Ondan dolayı Beşiktaş'a gelmek istemedi. Sancho yakın çevresine yaptığı açıklamada İtalya'da Juventus formasıyla yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Kariyerimi yeniden canlandırmak için en doğru adres burası dedi. Tabi bu sözler Beşiktaş taraftarını çok üzdü. Şu anda Jadon Sancho Beşiktaş'a gelmeyecek. Bu gelişme Beşiktaş cephesinde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Taraftarlar şu anda sosyal medyada Sancho'nun kararını tartışıyorlar. Türkiye'de dev bir yıldız olabilirdi Jadon Sancho, Rafa Silva ile birlikte Abraham da gelmişken. Ama Beşiktaş başaramadı, alamadılar oyuncuyu. Şimdi gözler Juventus yönetiminde. Resmi teklif yapılırsa Sancho'nun Torino'ya gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ama futbol dünyasında işler bazen bir anda değişebiliyor. Beşiktaş'ın yeniden devreye girip girmeyeceği, Juventus'un bütçe planı ve Manchester United'ın tavrını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bana kalırsa Jadon Sancho Beşiktaş'a gelmeliydi. Ama Beşiktaş maalesef alamadı. Sancho'nun bu kararı doğru mu yanlış mı yorumlarda buluşalım. Abone olmayı